Yahu herif mahallede girmedik ev bırakmamış. Sonra da hızını alamayıp deplasmana çıkmış. Villaları da taramış.
Bu hırsızlar cins cinstir. Bu namussuz da mücevher hırsızı.
İğneci Handan Hanım'ın da kolyesini bileziğini çalmış.
Vallahi bunun kellesini kessem başka bir şey elini sürmez. Bu mücevher hırsızı.
Ya insan çok bozuluyor. Bir tarihte benim dükkana hırsız girmişti. Hem de öğle namazı. Ben tezgaha dayanmış kestiriyorum. Karşıdan kunduracı fark etmiş.
Tuh be! Keçesi neyi mi ısırdı? Ne uyumak öyle?
Gülmeyin ya. Dinleyin bir dakika. Derken herif geliyor. Önce benim cepten cüzdanı çekiyor.
<laughs> Sen de ayakta uyuyorsun birader.
Hırsızlar deneyecek var, hırsızlar deneyecek var. Buyurun hırsız bey, saygılar sunuyorum. Artık hırsızlara saygı gösteriliyor. Devir değişti, devir değişti. Düdüt.